Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte gene karşınızdayız.
Ve arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Ice Scream'in 5.sini oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, çok heyecanlı.
Arkadaşlar bu en son çıkanı, yani yeni çıkanı arkadaşlar. Hadi bakalım başlayalım ama ben çok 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 heyecanlıyım. Arkadaşlar ben Ice Scream'in 1'i, 2, 3, 4'ü oynamıştım ama 5'i oynamamıştım çünkü daha yeni yükledik. Arkadaşlar videoya geçmeden kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi geçelim.
Evet arkadaşlar.
Çok heyecanlıyım ve çok korkuyorum. Salih oynuyor bu arada arkadaşlar ama eğer oynayamazsa bana verecek.
Evet arkadaşlar.
Ah, reklam. Hep böyle oluyor arkadaşlar. Tabii ki reklam çıkıyor.
Her zaman bir reklam olmasa olmuyor.
Aynen arkadaşlar, bence interneti kapatalım. İnternet.
İnternetsiz internetle oynanıyor.
Hayır, Ice Scream internetsiz.
Arkadaşlar şu an izliyoruz. Geliyor.
Sesi açalım biraz.
Fat, chubby brat. At the last moment, they always escape.
Korkunç bir şekilde geliyor. Arkadaşlar bu arada isterseniz birini ikisini falan da oynayabiliriz. Birini iki, ikisini, üçünü, dördünü oynayabiliriz.
As long as they're still inside my factory.
Tabii ki isterseniz. Ne oluyor be?
Sooner or later,
Biz düşüyoruz.
they will
Nereye düşüyoruz?
into ice cream. Where am I?
Burası neresi?
Arkadaşlar başlıyoruz. Arkadaşlar burada söylediğim gibi eğer isterseniz arkadaşlar birini oynayabiliriz, ikisini oynayabiliriz, üçünü oynayabiliriz.
Aa, bu ne? Bu ne?
Niye tuzağı harcadın şimdi? Neyse başlıyoruz arkadaşlar şu an. Hadi ya, adam gibi başla. Aç aç.
Çıkmamız lazım buradan. Aa, çıkıyormuş direkt.
Gezeceğiz şimdi arkadaşlar, bizi bir garip bir yere hapsettik. Burada ne yapmamız gerekiyor? Onlar ne? Missing diyor. Ha, bunların ucunu bulmamız gerekiyor. Çevrilen yerlerini bulmamız gerekiyor.
Tamam o zaman. Hiç sorun değil. Ana.
Yavaş ol adam. Küçük adam.
Saldırıyor muydu bunlar?
Evet. Bunlar arkadaşlar dördünde vardı. Çünkü dördüncü bölümde de vardı. Eğildiğimiz için görünmüyor.
Saldırmıyor.
Eğildiğimiz için. Aa, niye saldırmıyorlar? Arkadaşlar diğer bölümde bağırmaya başlıyorlardı. Belki sardır. Müzikleri falan çok korkunç. Bu ne? Ha, tamam. Ben birincisini falan bitirmiştim arkadaşlar.
Bura nereye ya? Bizim geçtiğimiz boru mu?
Arkadaşlar çok karışık bir yer.
Buradan bir şey bulunmaz ki. Döndüm dolaştım yere geldim.
Bence ben oynayayım.
Bir dakika, bu taraftan gideceğim. Bu taraftan yine cücük var.
Büyük.
Ha.
Küçük adam.
Ha, sopa var.
Ama bak işte onu koyman lazım. Galiba.
Onu çevireceğiz arkadaşlar galiba, ben öyle biliyorum. Hı.
Nasıl anladım?
Yarım saattir daha biliyorsun.
Alınmıyor, çalınmayacak. Nerede o şeyler?
Bu tarafa, şu tarafa, şu tarafa, o tarafa. Ha bak burada. Koyabiliyormuşuz. Koymuyoruz. Ha şuraya koyacağız belki. Belki şuraya koyacağız. Yo. Ha bunları yapıp buraya koyacağız. Bunu ne yapacağız peki arkadaşlar? Ona bas. Ha.
Açılmıyor.
Orada mı? Arkadaşlar çok karışık bu oyun. Reklam çık.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Reklam tabii ki de çıktı.
Çıkmasaydı hiç olmazdı. Aa, burada bir şey yazıyor.
Kontrol odası diyor.
O rom demek oda mı demek?
Evet.
Ay çocuk. Gel. Buraya.
Oo. Gaz kaçağı. Gir.
Ölüyorum.
Gir. Bak gördü seni galiba. Girsene buradan.
Girilmiyor ki.
Ha. Arkadaşlar dürbünümüz atmıştım. Burada bir şey vardı.
Bir dakika. Yok, olmuyor. Aa.
Aa, çıkış yazıyor. Hadi kapıymış. Arkadaşlar. Kilitledik. Ne diyor? Ne diyor orada?
Dur, telefondan arayacağım.
Kim arıyor?
Cool, great. Yeah, we're gonna get out of here soon, all right?
Kamera bizi izliyor. Kim izliyor kameradan?
Biz kendimizi izliyoruz.
Oo.
Hey, Mike.
Onun kenarı mı?
Yeah, Mike.
Biziz.
Now it's my turn.
Biz de.
Boş ver. Dur.
Bir dakika, bir dakika.
Az önce kameralarla olan videodaydık. Baksana orada.
Bir dakika.
Arkadaşlar az önce kameralar yok muydu?
Ne yazayım?
Error verdi Salih. Bunu bas bir.
Jay, are you okay?
Tamam, anladım.
Perfect.
Ha, kameralar odasındayız.
Now leave it to me.
Dur arkana falan dön. Biz kimiz şu an acaba?
Ha? Bir çocuğuz. Biz ışınlanıyoruz ya.
Aynen ışınlanmak birden. Kameralara bak, adam şey ice cream o adamın adı neydi?
Her şeyde dondurmacı.
Evet arkadaşlar biz ona dondurmacı diyelim. Aa, geçme oradan bence.
Burası 4. bölümü.
Aa, arkadaşlar evet 4. bölümün olduğu yer burası. 4. bölüm buradaydı.
Evet, buradaydı. Evet, aa, burası da bizi kilitledikleri yer.
4. bölümde kilitlemişlerdi. Kalk ayağa. Aa, gir oraya kontrollü. Orası neresi? Ha burası burası. Çık o zaman. Çık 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 buradan. Ayağa kalksana. Bir giriyorsun bir çıkıyorsun sadece. Ha, çık oradan şuraya git, şuraya doğru git.
Uy, ödüm koptu.
Çocuk adam.
Ya reklam çıkmasın yine lütfen ya. Çıktı yine ya.
Tamam bir dakika.
Arkadaşlar reklam reklam reklam.
Dolapta bir şey var def yok. Yine burada ice cream olsun. Hayır. Olsa olmaz.
Ice cream dondurmacı Salih.
Aa burada.
Git git alta girdi.
Altta bizi görüyor ama.
Görmez.
Sıkacağım.
Geçen bölümü hayır sıkma. Geçen bölümü hatırlamıyor musun? Arkadaşlar oynayanlar bile 4. bölümde de bu vardı. Biz şu an 5. bölümde oynuyoruz ama burası 4. bölümün alanın yeri.
Ama arkadaşlar korkuyorum ya. Bana saldırır.
Korkuyorsan ver Salih bana.
Yeni baştan başlarız o zaman.
Bana ver Salih.
Buradan sıkabilir miyim?
Hey ver.
Çat.
Ne yaptın?
Ölüyordu lan.
Yukarı mı geliyor?
Buradan çıkamaz.
Yok çıkar. O dondurmacı.
Çıkamaz sonra çıkar.
Salih korkuyorsan bana ver. Salih. Arkadaşlar Salih'in oyunu biliyorsunuz böyle korkuyor bir yerlere saklanıyor. Biliyorsunuz Granny'de de öyle.
Düşüyordum az kalsın.
Granny'de de öyle olmuş arkadaşlar. Böyle sürekli yatağın altına saklanıyordu. Böyle gizlenmeye çalışıyordu. Arkadaşlar burada yapboz diye bir yer var. Ne diyor?
Bozdu, bunu açmamız lazım. Hani en son şey bulmuştuk ya.
Arkadaşlar bakın. Şuradaki çocuk değişiyor bakın. Şuraya dikkatli bakın tamam mı?
Her şeyi bir çocuk yapacak.
Hayır galiba. Biz bu çocuktuk artık bu çocuğuz. <laughs> Galiba öyle arkadaşlar.
Şu silah.
Arkadaşlar bu arada okulunuz nasıl gidiyor onu da yorumlara yazabilirsiniz. Okulunuz nasıl gidiyor? Ne yapıyorsunuz? Dersiniz değil mi? Sınav haftası biliyorsunuz bu.
Evet arkadaşlar, abone olun.
Bir dur ya. Bir şey konuşuyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz bu hafta sınav haftası yani bu video yayına girdiğinde ben birçok sınava girdim.
Burası açılmış.
Gir.
Burası böyle kapalıydı.
Burası neresi?
Aa, orada bulduğumuz hani burada şey vardı.
Ne vardı?
Çocuk.
Çocuk adam var burada bir tane. Aha.
Aa, girilmez bölge bu.
Bence orası. Sen arkana falan bak, bak ice cream falan gelecek. Ice cream gelecek. Dondurmacı gelecek. Göreceğiz.
Çok korkunç ya. Buna ne?
Git ya. Korkuyorsan sadece oynama, ben oynayayım. Ya gitsene.
<gasps> Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Aa o ne? Marshmallow. Marshmallow mu?
Yedik herhalde.
Bence dedik. Git.
Dedi ham diye bir şey.
Şuraya gir be. Hayır.
Ah!
Bu ne be?
Yemek yiyoruz.
Yemek mi pişiriyoruz? Bu ne be?
Yemek yiyoruz ya.
Aa çocukluğumuzu göster. Oo ice cream.
Coming up, he's going right for the mouth.
Arkadaşlar bir dakika dur.
Oh no, Mini Rod, you gotta open up and say ah.
Ice cream arkadaşlar. Ye ye. Çocuk kendi yedir.
Father.
Baba.
Father.
Oha babası dondurmacı mı?
Look, Already eaten most of my food.
Arkadaşlar ben var ya bunun hiçbir şeyini almadım.
Very good, son.
Bunun bence...
This is how you become a big and strong man.
Aa, babası mıymış bu Ice Cream?
Yes, yes, a big strong man like you, Father. <laughs> With a good job and many friends, I will be a famous ice cream man too.
Bu çocuk çok boş konuşuyor bence.
And the team.
Geçebilir miyiz?
Arkadaşlar İngilizcesi çok olanlar bize bunun ne dediğini söylesin.
Lütfen. Bence arkadaşlar yorumlara belirtin. Git git bak şurada bir yer var.
Ya.
Oo.
Ah.
Bak sayemde çocuk adam.
V.
Çocuk da o kadar kilolu ki nasıl gidiyor nasıl çıkıyor.
V.
Oo. İnternette.
Burada nasıl oldu acaba?
Ya hadi boş ver onu ya bunu.
Neyse bir dakika. Uy, kapı ne biçim? Aa. Aa.
Aa. Aa.
Aa.
İn.
Bir dakika, labirent buraya, labirent.
Tamam arkanı dön. Onlar açılmıyor.
Ha bir dakika bir dakika. Ana bu ne lan?
Şey değirmen de.
Kafama çarparsa ölürüm.
Şuraya doğru git ve orası kapı açık mı? Orası kapı açık mı? Sen oynayamıyorsan bize haber ver bak.
Ne? Kapı açık değil, çarpı var.
Geri yukarı çık o zaman.
Korkunç bir yer buraya. Hepsi çarpı. Aa açılıyordu bir dakika. Uy.
Çok ses çıkıyor şu an. Şu an biz buyuz. Hadi.
Ah.
Oo. Oo. Yalnız. Oo. O ne be?
Bu ne?
Oo yırtık. Oradan giriyoruz, buradan çıkıyoruz. Wow.
Burada bir şey var mı?
Şuradan git. Şuradan git. Şu kapı neye açılıyor?
Bir dakika sen karışma ya.
Niyemiş? Ben niye karışmıyorum?
Ya aynı yere geldim.
Onu aç. Aynı yere gelmedi. Arkadaşlar çok karışık. Videomda da çok uzun oluyor şu an.
Ne?
Video çok uzun oluyor. Jump.
Cevap ne?
Bilmiyorum.
Arkadaşlar İngilizcesi olan yazsın ya, benim kim? Niye İngilizce bu?
Jump ne demek hatırlıyorum ama yani hatırlamıyorum gibiyim.
Uy.
Kaç dakika oldu video? Videoyu durduralım bence.
Video 11.
Arkadaşlar bence biz burada bırakalım. Hatta hiçbir şey yapmadık zaten de. Devamını siz isterseniz eğer çekeceğiz.
Hayır bir dakika bir dakika, ben bunu çözeceğim.
Bu arada arkadaşlar yakında şey videosu da gelecek. Yakında Hello Neighbor'ın devamının videosunu da çekeceğiz. O çekmiş miydik?
Hayır.
Çekmedik değil mi? Arkadaşlar o da yakında gelecek.
Yok.
Yeni oyunlar keşfediyoruz arkadaşlar. Yeni oyunlar buluyoruz. Onların videolarını çekmek istiyoruz. Arkadaşlar burası 4. bölümde vardı.
Merdiven vardı burada, niye yok?
Aynen arkadaşlar. Ben 4. bölümde yapmıştım da. Aa, o ne?
Bir dakika, o ne? O ne?
Aa, dondurma kabı.
Bir dakika.
Ay ben de birazcık hastayım arkadaşlar Salih sayesinde.
Heh. Gel bakayım buraya. Çat.
Niye çocuğu bozdun?
Çocuk bozuluyor mu?
Aa dur dur. Arkadaşlar bence videoyu burada bırakalım.
Ya bir dakika.
Devamını sonra çekeceğiz arkadaşlar.
Bırakalım ne daha yeni.
Salih 11 dakika oldu.
Bir dakika, bence dondurmacıya yakalanıp bırak. Ne oluyor zaten?
Bence de arkadaşlar bir yakalanalım, size korku salmış olalım.
Vay. Benden açtım, yine aynı yere geldim.
Şurada. Hah.
Ha tamam.
Aşağı git be. Aşağıda bir şeyler yapmaya çalış Salih.
Şu silahı bana ver.
Elektron silahı.
Oy.
Koş.
Buraya mı girsem acaba?
Kafası kurabiye olan adam. Bak merdiven çık.
Çık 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 çık. Ha, ha.
O açılıyor mu?
Ne?
Marshmallow. 2 tane, 10 tane marshmallow bulmamız gerekiyormuş.
Deneyelim.
Bu açılıyor mu peki?
Açılmıyor.
Bas bir bas. Belki açılır. Ne bassana belki.
Buradayım.
Bas belki açılır.
Açılmıyor bak, açılmıyor. Basma yeri yok diye.
Bu ne? Ne diyor?
Ne diyor burada?
Boş verin.
Yakalanacağım. Hazır. Ben niye ayağa kalkamıyorum ben? Ya niye kalkamıyorum ben?
Ya çünkü şeydesin. Ha. Şu kapıya bak. Bu kapı şey mi? Şu koş şu. Koş. Kilit. Ya bir incelesene buraları.
Arkadaşlar ölmenin zamanı. Ölmenin zamanı geldi, öleceğim.
Koş. Ya git.
Ya Duygu sen karışma bir tane. Bir tane ne ya? Adam ben buradayım. Kör.
Adam bizi görmüyor galiba. Git bir yanına. <clears throat>
Adam bak buradayım buradayım.
Adam görmüyor bizi arkadaşlar şu an.
Kör.
Is anybody looking?
Görsene bize.
Uva.
Görünmez miyiz arkadaşlar biz şu an?
Is anybody watching?
Görünmez miyiz?
Deli. Hey. Dondurmacı.
Ben yapmadım.
Dondurma ver bana.
Arkadaşlar şu an bende tablet ama Ice dondurmacı bizi şu an görmüyor. Bu bizim iyi bir şey mi kötü bir şey mi bilmiyorum onu.
Çok iyi bir şey.
İyi bir şey mi arkadaşlar? Yani o zaman tadı tuzu kalmıyor.
Ha, ha, marshmallow.
Nerede?
Orada.
Dur ya yavaş.
Bak orada.
Ah marshmallow. Bu aralar çok marshmallow yiyoruz arkadaşlar.
Bence arkadaşlar videoyu burada bitirelim. Ondan sonra eğer bulursak
Ama onu o çocuğu açmazsan video bitmez.
atmayacağım o zaman.
Video bitmiyor arkadaşlar. 25 saatlik videomuz devam ediyor.
Burası ne be? Oha.
Orası herhalde 6. bölümde açılacak. O da gelirse.
İnşallah 6. bölüm. 6. bölüm.
Arkadaşlar inşallah 10. bölüme kadar gelir. Aa, açılıyor derken açılmıyor.
Arkadaşlar ben anlamadım.
Arkadaşlar bu arada 5'ten 4, 5'ten 1'e kadar bunun videosunu çekmemizi istiyorsanız abone olun, like atın.
Hı. Aradığım yer burası. Şimdi eski yerimize geri dönsek. Oo. Bu ne? Neyse.
Neyse sen telefonu ara. Eski yerimize döneriz.
Aa. Arkadaşlar ya.
Arkadaşlar çok saçma şeyler bakıyor şu an.
Biz bu çocuk değiliz şu an.
Yes? Mike.
Biz şimdi bu çocuğuz. Az önce sarı çocuktuk galiba.
Size çocuk ne ya?
Sarı çocuktum. Ama çok garip şeyler oluyor. Garip garip şeyler, garip garip insanlar, garip garip yaratıklar falan var burada. Bu ne?
Aa.
Hadi çık. Hı. Ice creamci amca nerede? Ice creamci amca. Bana ondan haber verin. Oo. Değişik değişik yerler. Arkadaşlar bence burayı biz diğer bölümde yapalım, tamam mı? Ya ikincisini çekeriz. Böyle kocaman bir yere geldik. Arkadaşlar eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Salih.
Yani video çok uzun oldu. Çok kısa oldu işte. Bunu hiç şey yap
Arkadaşlar bunun devamını isterseniz yorumlara yazın. İsterseniz çekeriz.
bizden hiç beklenmezdi ki.
Ne?
10 dakikalık video oldu. Bizden hiç beklenmezdi bu şey.
10 dakika mı? 17 dakika oldu.
Bir şey olmaz. 7 dakika geçmiş de 20.
Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Buranın devamını da çekeceğiz.
Biz normalde 20 dakikalık falan çekerdik ama arkadaşlar bugün de böyleymiş, neyse.
Evet arkadaşlar bugün de böyle olacak. Çünkü arkadaşlar bu videodan sonra bir tane daha video çekeceğiz Salih. Arkadaşlar sizi çok seviyoruz.
Benim niye haberim yok? Bana niye söylemiyor?
Şimdi aklıma şimdi geldi ne video çektiğimiz. Neyse. Arkadaşlar bizi seviyor. Ay bizi seviyorsunuz da be. Arkadaşlar bir yere bastım.
Aa.
Neyse arkadaşlar devam devam. Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Devam, hani devamda?
Pardon kapat kapat diyecektim.
Bence
Görüşürüz. Bye bye.
19 dakika olsun. Ne olur, ne olur, ne olur, ne olur.
Saat 19 dakika olsa ne değişecek?
Bir şeylere daha bakalım. Buraları arkadaşlara gezdirelim.
Arkadaşlar size gezdiririm buraları. Bizim burası babamın mekanı.
Babanın mekanı.
Bakın şöylesinde alt katı falan gezeyim. Hadi 20 dakika olsun arkadaşlar. Hadi 20 dakika olsun. Burada böyle bir çarpılı kapı, çarpılı kapı yani.
Ha bir dakika, o kapı. Çarpılı kapı ne ya?
Çarpılı kapı.
Aa kapı. Orada da bir tane kapı vardı.
Dur, onlara sonra bakacağım ben şu an. Burada buzdolabı var. Niye? Bir hapishanede niye buzdolabı var? Merak sorusu.
İkinci miydi, birinci miydi? Onda da vardı.
Ne?
Dolap. Dolabı kilitliyordu.
Dışarıda neler oluyor bu?
Yağmur yağıyor.
Ne kadar da garip bir hayat. Ha, burası şey. Bu ne? Hadi arkadaşlar bence görüşürüz. Hadi bay bay.